Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümüyle daha. Selamlar Minecraft'ın.
Ne bölümü dedi?
Oh my god.
En son aç şunu. Arkadaşlar ilk önce evimizi yapıyorduk.
Hayırdır kardeş?
Evet.
Shut up.
Arkadaşlar 2-3 dakika bir video çekebilir miyiz?
Neden?
Dur ben de buraları yapayım o zaman.
Tamam yap.
Maç oynamayacağım ben, her tarafım ağrıyor.
Arkadaşlar birazcık ses çıkacak.
Oo. Ya senin gibi iskeletin babaannesini yalarım ya.
Yala.
Yalarım o iskeletin babaannesini. Emin misin de var değil mi babaanne?
Yok.
Şaka.
Çık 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 çık
Ne Süleyman Çakıcı mı?
çık
Nereye Çakıcı?
çık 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 çık.
Susmazsan ağzına münasip bir şey soracağım.
<laughs>
Ayağımı.
Soğuk.
Ey.
Musa ben bugün sabahlıyorum. Reis olarak.
Sen reis şüphe endişe korku.
Hadi sabahlayacağız.
Ne? Tamam ben istemiyorum ya.
Abi oyunum kastı, ne oluyor? Birisi internetin
Vallahi ben.
Niye?
ayarlarına mı soktu?
Canım. <laughs> İzledin mi onu?
Ne?
<laughs>
İzlemedim.
İzleme zaten. Aa, dediğim şey bu arada takılma.
Parmağını getir.
Ben niye onu sana söylediysem gerçi.
İstediğin yerinde. Elif bak.
Anne babam. İş internetin anasını de.
Yapıştırdım.
Nereye yapıştırdın?
Şaka.
Babaannenin dibine.
Şu bir tane şey buldum.
Ya hadi çıkın ya odadan.
Kendi şey, kendi şeyiyle.
Kim?
Dedim.
Şurada mavi şey var ya.
Onu sonra konuşacağım.
Kabul etme.
Dede affet beni. Affet. Gitmeyi doyamadım. Babaannene. Babaannene söyle gitmesin bir daha. Yerim onu.
Evimi okey.
Oh yeah, babaannen.
Evimiz arkadaşlar okey.
Babaannenin dillerine var ya, kalbini kırıp dedeleri yala. Dedeni yalarım, dikkat et. Şaka şak şak. Ananı.
Ne oldu? Evim mi kırıldı?
Yok, babaannesini yaladımın iskelet.
Taştan, benimki taştan olduğu için benim evime ıt olmaz.
Reis senin kasa ananı o ne? Of. Ya ben onu ya o beni. Maralami nurunul mullu. Babaannem bir koydu mu?
Tanrım.
Çıldıracağım baby right for you. Hürüs çocuklarına karşı öldüm. No küfür. Hürüs çocuğu yes. Ama küfür yok. Hediye.
<laughs>
Marş basmıyor bebeğim.
Uyu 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 uyu. Mustafa abi lütfen lütfen uyu.
Lütfen tamam. Lütfen dediğin için uyudum. Lütfen demeseydin olacaktı.
Ay sabah olmuş, ne oluyor?
Ne oluyor yola?
Evimde creeper var.
Evinde mi?
Git. Git o. O çocuğu. Gelme.
Gelme üstüme zalim dünya.
Gelme gelme. Aa, kapı kapı.
Kıçında patlasın. Kıçında patlasın. Kıçında patlasın diyenler kanala abone olsun.
Ne haber?
Abone olun mu? Kıçında patlasın işte. Kıçında patlasın işte.
Bak biz ne yaptık Elif'le. Elif'te de var. Ama yapıştırdık, hiçbir zaman çıkmıyor.
Of abla tehlikelisin dayı.
Elif gel bak. Sen de göster.
Ya tamam.
Bak bende de TNT var.
Hepimiz göstersin. Böyle böyle göster.
Dur.
Bir tane böyle böyle. Bak Elif sen.
Orta par.
Niye orta parmağın yani?
Elif'e orta Elif.
Hareket.
Ceza var. Orta parmağıma yapıştı benim.
Elif göster bir abine.
Gel anne bir seni.
Sırf var ya inadına yapmış onu.
Ya yapma ya.
Şöyle.
Abi.
Tamam.
Elif'in tam burası da
Reis onu var ya sırf bana öyle gösterme amaçlı.
Hayır. O tırnağın olduğu için. Yani istese Elif bir hafta falan kalabilir o.
İstese oturmaz bir şey.
Ama isteyince çıkartabiliyor canım.
Ben de yarın çıkartacağım.
Nasıl lan? Zombi havuzda dura dura ne oldu?
Ya ama bak. Yesin o seni, tamam mı?
Mustafa abi.
Böyle yapsın seni.
Sen anca başlat ama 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 da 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 da.
Bazen ablan çok boş yapıyor Kuzey, biliyor musun?
Öyle.
Biliyorum. Ça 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 Allah.
Elması. Beni kalbimden vuran bir hain var.
Öldük gel.
O kulaklıkla vurdu.
Of. Bir yere gidelim. Kombinim hazır, çok heyecanlıyım.
Ne kombin hani bakayım.
Oğlum nereye gideceğiz lan?
Bunu giyeceğim. Ben. Yani bu kombin. Montumu giyeceğim. Botlarımı giyeceğim.
Götü.
Sonra bu şapkanın bende hali var.
<laughs> Götümü de giysin.
Onu takacağım. Bu kadar.
Götümü de giy.
Cidden hazır.
Çarpçı cidden.
Reisler!
Hadi kalkın lan.
Sen kız montu giyersin.
Kız montu.
<laughs>
Geri git babaanneni yerime.
<laughs>
Montuma laf ettirmem lan.
Babaanneni yere.
Dedeni yerim ama
Onu çok beğenerek mi aldın?
Elif koş.
Evet.
Ne oluyor? Benim var.
Bok gibi.
Bak bir.
Siyah mont falan alsaydın. Benim montumu siyahını alsaydın.
Evet. Ha böyle crop gibi giyeyim değil mi? Allah Allah adam
Ha bu sabahki giydiğim montun güzel.
Elif bak.
Ama şu krem renginde olan montun.
Bunu da yapın.
Sen hangi montuna laf ettirmezsin? <laughs>
etme.
Ampogros'a gittiğimiz mont.
Babaanneni dinleyeyim. <laughs>
O günü Mustafa abinin bacağı ağrıyordu. O yüzden arabayı.
Sinirimden gittim bu arada orada.
Niye?
Ça ç ça ç ç.
Ya bak beyaz ayakkabı istiyorum. Kışın olmaz. Yazın beyaz ayakkabı istiyorum. Hemen kirletirsin oğlum.
E doğru.
Evet.
E doğru diyor. Anayın. O.
<laughs>
Oğlum mal mısın lan?
Evet. <laughs>
<laughs> Sana mal diyor biliyorsun değil mi?
O zaman Kuzey de mal oluyor.
Niye?
E benle aynı anneden doğdu çünkü.
Ne alaka?
Ben malsam genetik olarak Kuzey de mallık geçmiş oluyor ya.
Hayır.
Hayır, sen kafanı sert de darbe alırsan tam bir malt
Bak. Dedeni
Elini kafana kapat.
olur.
Duruyor. O elini kafana. Defne bırak gel buraya.
o dedenin kafana sok.
Hadi bırakın.
Ondan çevir.
Ha Kuzey hadi oynayak ya, sıkıldım.
Sok.
Hayır.
Lan benim arkadaşım hayretti aşağı. Mokoko ne? Arkadaşıma dedim de ayıp bir şey dedi. <laughs>
Sonra söylerim. Bir daha söyleme onu.
Ben biliyorum.
Ne lan? Kulağıma söyle. Alakası yok.
Tamam.
Ya nasıl alakası yok lan?
Çukurda.
Lan mı?
Kuzey o günü ben Mustafa'ya konuşurken seni gösterdim ona.
Gel. Gel.
Yo, anlamadım.
Abi bir kere uyumadığımı söylemiş.
Ya dayı anlama o zaman ya. Ne?
O günü biz Mustafa'ya konuşurken Kuzey senin uyuduğunu gösterdim ama sen siyahi olduğu için gözükmedin.
Hı. Ya bir git.
Harbi bu arada gözükmüyor. Gözükmüyordun sen. Vallahi billahi ya. Şakan varsa dedeni yiyeyim. Dedeni getir.
Oğlum Elif içeride halay çekiyordu saat 1'de.
Ne bir oğlum?
Yemin ederim.
Bir değil. Üç. Üç civarında biraz.
Ben uyuyor muydum?
Evet.
Evet.
Ben bugün
Götünden soluyordun.
yine Mustafa'yı arayacağım, seni göstereceğim.
Elif.
Mustafa engelini kaldır.
Engellici.
Mustafa engelini kaldır.
Abi.
Ya Elif nasıl?
Göt kaldırdım zaten.
Elif <laughs> Elif böyle kaldı.
Elif böyle oğlum. Saat 3'te.
Dörtte.
4 mü neydi işte.
Uyuyor, uyarken.
Uyumuyordu oğlum.
Ya oğlum koltukta oturuyor Elif herkes uyurken.
Benim zorumla uyudu orada.
Elif sabahlıyor lan. Küçük yaşta. Kimin yüzünden?
Evet.
Abisinin yüzünden. Göt abisinin yüzünden.
Ben, ne?
Ya abim yatağına yatırıyor beni. Elbise oturuyor.
Zaten o günü uyumuşsun, <laughs> abin seni taşımaya üşendi.
Pot.
<laughs> Kaldırdı.
Hayırlı abi oğlum. Hayırlı abi.
Ya ben uyumuyor muydum?
Çünkü abin kemik olduğu için seni
Abi
Kim?
taşıyamaz.
nasıl lan?
<laughs>
Ay taşıma.
Seni tek kolumla kaldırırım.
Kemik, kemik, kemik.
Ya oğlum beni daha babam kaldırdı.
Gel lan deneyeceğiz. Gel deneyeceğiz.
Yar.
Bak dedeni yerim.
Tamam.
Lan böyle nasıl kaldırayım ben, mal mısın sen ya?
<laughs> Tamam. Kaldır.
Bak.
<laughs> Korkuyorum.
Lan.
Hayır korkma bak abi beni tut.
Mokok.
Hani öbür ayağında şey yapıyordun ya.
Ede.
Ça ça çi
Aa bak böyle kaldırıyorum.
Edenaz ablamı tut.
ça çi ullo.
Bir. Bekle. Korkuyorum. Ah, ah. Ama iki kolumla rahat taşırım bu arada.
Çok kaldı.
Gel lan gel gel vallahi bak.
Abim beni ne yapıyor söyleyeyim mi? Bir kere ben uyudum şeyde. Abim bana böyle yaptı.
Yeminle zıbanırım karnına.
Bir kere uyudum ya ben böyle yaptım. Abim kolunu böyle maymun gibi getirdi öyle taşıdı.
Kalkamıyorum.
Böyle bir de ben onu yastık sandım.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
Sonra bak şöyle ben ellerden sen ayaklardan.
<laughs> Al. Al.
Ben ellerden sen ayaklardan.
İyiyim iyi. <laughs>
Ece gel Mustafa abi gel.
Ya oğlum kafasını falan vur lan.
Burada sokak var fazla çok.
Elif gel.
Hadi oğlum artık gideceğiniz birazdan.
Burada çektin önüme çektin.
Hadi anneler toplanıyordu biz ben aşağı indiğimde.
Burada sokaklar, caddebostan sonra ağlar.
Hadi Kuzey hadi.
Hadi.
Hayır oturuyorlar.
Tamam sonra oynarsınız.
Ya git.
Kuzey hadi. Kuzey küseceğim ya hadi.
Hadi oluyorsunuz değil mi ya? Annem az önce bana dedi ki 5 dakika
Mustafa abim oynamıyor.
Tamam olsun.
sonra gideceğiz dedi.
Al bak. Hadi oğlum. Hadi Kuzey az oynayın ya.
Sen aşağı mı indin?
Ya hadi ya tamam hadi ağlama.
Dedi ki toparlayın eşyaları dedi.
Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi.
Unutun. Lütfen.
Burada bebeler.
Görüşürüz.